Mehmet Ali Güller, yeni rejim için açılım operasyonları. Büyük şair Mehmet Akif'in İstiklal Marşı'na korkma diye başlaması ne çok şey anlatır. Abdülhamit'in istibdadına karşı mücadele eden bir kuşağın parolasıdır. Anadolu'nun işgaline karşı direnme çağrısıdır. Bağımsızlık için ölümün üzerine yürümenin adıdır ve gelecek kuşaklara bırakılan bir boyun eğme mesajıdır. Aslında Akif korkma diyerek sadece Türkiye'nin İstiklal Marşı'nı yazmamıştır. Aynı zamanda evrensel bir konu olan toplumların direnme hakkının nasıl kullanılacağının da yolunu işaret etmiştir. Korkma, medeniyet dediğin tek dişi kalmış bir canavardır. Siyasal İslamcılar Akif'in Abdülhamit karşıtlığını ve istibdada karşı siyasal konumlanışını hep perdelediler. Onu İslamcı bir şair parantezine sıkıştırarak tabanlarına pazarladılar. bir. Cumhurbaşkanı seçiminin ön operasyonları. Türkiye on gündür artarak süren siyasal operasyonları konuşuyor. Konunun hukukla bir ilgisi olmadığı ortada. Ümit Özdağ, Cumhurbaşkanı'nı hakaretten gözaltına alıp, yolda halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçunu ekleyip tutukladılar. Ayşe Barım'a menajerlik tekelleşmesi üzerinden soruşturma başlatıp gizliden tutukladılar. Barım'ın ajansındaki sanatçıları tanık diye dinleyip ifadeyi beğenmeyince yalancı tanıklıktan soruşturma açtılar. Barış Pehlivan'ı, Serhan Asker'i, Seda Selek'i gündemdeki bilirkişiyle telefonda yaptıkları röportajı yayınlamaktan gözaltına aldılar. Bilirkişiyle yazılı yapılan röportaj ise aynı gün yandaş gazetede sorunsuz yayınlandı. Turpun büyüğü heybede denilerek adeta tepkileri ölçü ölçü süren bir operasyon var. Turpun büyüğü belli. Ekrem İmamoğlu. yirmi iki yıldır Erdoğan'ı hem de üç kere yenebilen tek kişi olarak İmamoğlu bu operasyonların asıl hedeflerindendir. Dolayısıyla bu operasyonları birinci olarak Cumhurbaşkanı seçiminin ön çarpışması diye yorumlayabiliriz. iki. Açılım operasyonları. Devlet Bahçeli'nin bir Ekim iki bin yirmi dörtte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti sıralarına giderek tokalaşması bu operasyonların miladıydı. Düne kadar kapatılmasını ve vekillerinin meclisten atılmasını istediği partiye uzattığı o el yeni bir sürece buyurun işaretiydi. Nitekim yirmi iki gün sonra Bahçeli, Öcalan umut hakkından yararlansın, gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşsun diyerek yeni açılım sürecini fiilen başlatmış oldu. Açılımların kanunudur. Açılım ile kumpaslar paralel süreçlerdir. İlk açılımda görüldü. Açılımın ilerleyebilmesi kumpaslarla toplumun sindirilmesine bağlıydı. Sonuç, kumpaslar çöktü, açılım bitti. İşte bugünkü operasyonları ikinci olarak açılım operasyonları diye yorumlayabiliriz.
üç. Yeni rejim operasyonları. Evet, operasyonlar birincisi Cumhurbaşkanı seçimi mücadelesinin parçasıdır, ikincisi açılımın gereğidir. Ancak asıl mesele bu iki sütunun üzerine konulmaya çalışılan yeni rejimdir. Parlamenter rejimi yıkıp yerine bir başkanlık rejimi inşa etmeye başladıklarından beri vurguladım. Vurguladık. Tamam, rejimi yıktılar ama yerine yeni bir rejim inşa edemediler. Temelini attılar, kat çıkmaya uğraşıyorlar. İşte bugün bir korku iklimi oluşturarak aslında yeni kat çıkmaya çalışıyorlar. O nedenle bu operasyonlar üçüncü olarak yeni rejim inşasının operasyonlarıdır.